Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ben HaketTV, daha sizlerle beraber dolandırıldım. Evet. Bildiğiniz gibi dolandırıldım. Şimdi size birkaç fotoğraf göstereceğim. Şuradaki gördüğünüz neleri verdim. Öncelikle onları söyleyeyim. İki tane ateş tilkisi. İki tane ateş tilkisi. Yani çift çok nadir diye aslında bir tane ateş tilkisini hak etmiyor. Neyse anlatayım. İki tane ateş tilkisi. Bir tane büyük hali. Yani bunun üstüne binebilir hali. Bundan ismi her neyse. Ondan sonra 2009 köpek balığı, 2000 bir de şey beyaz tavşan, bir tane de aksolot verin. Ben bayağı bir nadir sanıyordum bunu. Bildiğiniz gibi 25 TL. En nadir. Normal bir ayıcık kaç TL? Normal bir ayıcık. Almadım. Normal bir ayıcık da 20 TL yani. Herhangi bir ayıcık 20 TL. En nadiri ise en nadiri yok. Ama beni şaşırtan şu ki madem şey bu 25 TL, bu da 20 TL, ay 21 TL. O zaman neden buna daha kötü şeyler teklif ediyorlar? Çünkü bayağı şaşırdım. İşin iyi kısmı onu satmadım. Bir tane daha fiyatını bulduk, bu kaldı. Orhan. Önce ben buradan ne yapmayı düşünüyordum? Ben iki tane ayıcık almayı düşünüyordum. O ayıcık bana bir şekilde iki tane ayıcık alacaktı. Onlar bana bir sürü iyi malzemeler falan verecekti. Onlar size verecekti. Ki öyle bir şey yapamadım. Olmadı. Neyse. Adamın canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Olan oldu. Artık ben bir şekilde kendi kendime arkadaş toplamaya çalışacağım. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bundan sonra da ayıcık ben ne yapacağım?
Üstüne binilebilirse tamam, ben üstüne binilebilirse bir şekilde hallederdim de ama üstüne de binemiyor. Öyle bir sıkıntı da var. Neyse, yakında 50 abone olacağım. Neler yapmam gerekiyor? Hiçbir şey bilmiyorum. Neyse, bir şekilde toplamaya çalışacağım. Yani ben hiçbirini üzülmedim de. Şu köpek balığına üzüldüm ya. Yeni almıştım. Şimdi sizlere birkaç fotoğraf göstereceğim. Şöyle kamera. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi bir tane küçük joker, bir tane küçük joker, bir tane de ateş tilkisi. Ben burada bayağı sevinmiştim. Ki burada zaten ben bayağı mutlu olmuştum. Diğeri de bir tane aksolot, bir tane bu ve bir tane de bu. Şimdi ben fotoğrafını çekmedim ama bir tane daha aksolot vardı ve bundan sonra da bu lanet eşyayı aldık. Ama yani bayağı nadir gözüküyordu. Bayağı nadir sandım da. %15 orantıyla bayağı bir nadir sandım. 25 TL. Hepsi çöpe gitti. Bayağı, bayağı nadir sandım ben. Oysa ki dolandırılmışız. Yapacak bir şey yok. Canı sağ olsun diyelim. Hoşça kalın. Hoşça kalın demeyeceğim. Olsun arkadaşlar. Yani ben burada ne yapmalıyım yani arkadaşlar? Benim elimde böyle kaldı bak şimdi. Mesela ayıcık olan birine şeydi. İstek atayım. Hadi bir dakika. Arkadaşlar şimdi böyle biri buldum. Elinde 2019 kedisi vardı. Kedi dedim. Bakalım ne diyecek? Kedi. İnşallah kedisi verir. Üzgünüm, bende yok. Kardeş, neyse. Bunu teklif edeceğim. Umarım yer. Bakalım buna ne verecek. Veriyor musun, vermiyor musun? Şu anda bir şey yapmış olabilirim. Veriyor mu, vermiyor mu? Veriyor mu? Evet, tamam. Vermiyor. Bu kadar çok mu? Neden bu kadar büyük dolandırıldım ya? Sen kızın canı sağ olsun. Ona da o kadar peti de artık birlik ayıcığı falan alır. Abartma. İşte ise ne bileyim en değersiz ayıcık hangisi bilmiyorum da işte en değersizini alır. O kadar petli.
Çünkü bayağı nadir ya. Ayıcık. Yani bugün hiç kimse ayıcık yok yani. Mesela buna seviye atalım. Şöyle şey var ya bak. İkisi de çok önemli. Evet. Bakalım ne diyecek. Evet. Önce bak işte çöp dediğim bunlar olması lazım. Yani çöp, yeminle çöp, yeminle çöp. Bir küçük ayıcık varmış dedim. Bunu dedim. Bakalım ne olacak. Bir küçük ayıcık varmış. Üzümde vallahi çıkacak. Alo. Sesim gitti. Aynen kardeşim, buradaki gördüğünüz şeyler ayıcık. Tamam. Tamam. Az önce yazdım mesela dolandırıcı. Şunu alayım ya. Şunu almak istedim ben. Şuradakini gözüm kesti. Şunu alacağım. Allah'ım gözüm kesti. Çocuk iki tane, birisi iki tane mi kullanmaya başlamış? Evet, tamam. Ben de şöyle iki tane kullanmış. Ben kaldım dedim ya fark etmez. Evet. Yanında geçeyim. Neyse. Bir dakika. Sonunda çocuğu buldum. Bunu herkes birbirine benzedi. İnternet hiç zamanı değil. Fil fil fil. İnternet gitti. Bendeki hayatımdaki mükemmel o şans. Baksana. Başka zaman da internet yargı dağıtır. Buldum çocuğu. Şu an arkadaşlar bir şekilde yine buldum. İnşallah tamam der. Daha fazla baloncuk. 0, 0, 4, 0. Tamam. Kardeşim tabii 4 tane. Son bir. Başka kalmadı. Eşek. Eş, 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 eş.
Kabul etmeyeceğim değil mi? Dolandırmadan önce tabii ki de kabul ederdin. Neyse arkadaşlar, bu videoda sizlere gelmiş geçmiş en büyük dolandırılmayı yaşayan insanı gösterdim. O da benim. Neden bilmiyorum. Neyse, o kadar pete hiç değilse bir tane de olsa ayıcık alırdım. Keşke oradan bir tane ateş tilkisi kopartsaydım. Yapamadım. Ateş tilkisini çok seviyorum. Çok nadir sandım. Neyse. Sağlık olsun diyelim. Neyse, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bugün yaşadığım olayı anlattım ve bütün olaylar 5 dakika önce yaşandı. Bu videoyu çekmeden 5 dakika önce. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.